Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dinleyiciler, ismim Ömer Faruk Yetim. Gaziantep İslam Bilim Teknoloji Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Arapça Mütercim Tercümanlık Bölümü öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Makalemiz var. Bu makalenin içeriğiyle alakalı İnşallah bilgi sunacağız. Hepinize şimdiden hayırlı günler diliyorum. İnşallah makalemiz ilim dünyasına bir fayda azıcık da olsa sunacaktır ve bu da bizi mesrur edecektir. Makalemizin başlığı şu: Kaf Sûresi'nin belagi yönü, ihbar ve inşa örnekleri. Makalenin içeriğine değinmeden önce birazcık Kaf Suresi'nden bahsetmek istiyorum. Mekki olan bu sure adını ilk ayetin başında bulunan Kaf harfinden alınmıştır. Basikat suresi de olarak biliniyor. Surelerin ihtiva ettiği ayet sayısına göre yapılan sınıflandırmada bir kıraat terimi olarak Tıval-ı Mufassal grubunda yer alanların bu sure ile başladığı kabul edilen bir olgudur. Ayrıca bölümler arasındaki insicam ve uyuma bakıldığında surenin tek seferde nazil olduğu, yani diğer sureler gibi, farklı sureler gibi ayrı zamanlarda ayrı olayların neticesinde farklı zaman diliminde nazil olmuş değildir. İnsicam gösteriyor ki bu sure defaten denilen, yani bir kerede Allah tarafından Hazreti Peygamber'e indirilmiştir. Malum olduğu üzere Mekki sureler Allah'ın zatı, onun sıfatları, ahiret gününe iman, yeniden dirilişe vurgu, korku ve ümit aşılama, insanı iyiye ve güzele yönlendirip şirk, isyan, tuğyan, kötü ahlak gibi kınanan vasıflardan arındırmaya özen göstermeye insanlığı teşvik eder.
Bu sureler iyiyi takip edenlerin cennete ulaşacaklarını bildirirken doğru yol üzere olmayanları şiddetli bir azabın beklediğini de bizlere haber verir. İnsanı dış alemde cereyan eden hadiseler ile kainatta var olan kurulu ve muazzam bir şekilde işleyen bir düzen, yerin ve göğün yaratılması, gece ve gündüzün değişmesi, denizde yüzen gemiler ve insana musahhar kılınan dünyadaki kusursuz sistem üzerinde tefekkür etmeye ve bu düzeni kusursuz işletene karşı saygılı olmaya, ona inanmaya davet eder. Kıymetli dinleyiciler, buradan hareketle ifade etmek gerekirse Kaf suresinde ölümden sonra yeniden diriliş ile bunu inkar edenlerin uyarılması ve iman edenlerin çeşitli nimetler ile müjdelenmeleri, peygamberlerine karşı gelen inkarcı bir topluluktan örnekler verilerek bunların akıbetlerinin hatırlatılması, kavminin inkarcı ve yıkıcı tavırlarına karşı bizzat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme teselli ve güven telkin edilmesi, inkarcıların ahirete karşılaşacakları cezalar ve insanlara verilecek nimetler gibi konular çarpıcı bir ifade örgüsü ile ve etkileyici bir belagi üslub ile anlatılmıştır. Sure, Kaf suresi Arap dili ve edebiyatının tüm inceliklerini en yüksek bir seviyede içeren ve belagat yönü güçlü bir suredir. 45 ayetten oluşuyor. Sure başından sonuna kadar üslup güzellikleri, güçlü ifade tarzları ve kuvvetli bir kelime örgüsüne sahiptir. Nitekim surenin indirdiği atmosfer düşünüldüğünde belagat yönünden zirve noktada bulunan Araplara karşı Cenab-ı Allah'ın aynısını getirme, yani icaz dediğimiz hususta aynısını getirme ile ilgili onları tabir caizse düelloya davet etmesi Kaf suresinde işlenen olguların ne kadar yüksek belagi ve veciz yönü olduğunu bizlere bildirmekte. Bilindiği gibi yerinde ve kararında muktedai hale göre söz söyleme sanatı olan belagat, bu sanatta mahir olan Araplarda bir doruk noktaya ulaşıyor. Vahyin nüzulüyle birlikte edebi usluba sahip muhataplarına benzerini getirme hususunda meydan okuyan bir metnin elbette ki her yönüyle edebi olması beklenir. Bu durumda inceleme konusu yapılan metinde bu edebi yönlerin ortaya konulmasının zorluğunu ister istemez beraberinde getirmektedir.
Kıymetli dinleyiciler, yaptığımız çalışma Arap dilinde çok önemli yer tutan belagat sanatının farklılıklarını barındıran ayetleri irdeliyor ve makalenin temel noktasını oluşturan ihbar ve inşa cümlelerini, bunlardan da öte bu cümlelerin kullanış amaçlarını incelemeyi hedefliyor. Makalenin çerçevesini Kaf suresinde mevcut olan ihbar ve inşa örnekleri alt başlıkları ile sunuluyor. Araştırmaya konu Kaf suresinde icazın ve belagatın farklı yönlerinin yoğun bir şekilde var olduğunu rastlanılıyor. Yani buna rastlanıldığı gibi araştırmanın dayanak noktasını oluşturan ihbar ve inşa örneklerinin yoğun bir şekilde işlendiği sonucuna ulaşılmıştır. Bununla birlikte belagi kurgunun çokça sunulduğu surede lafzi inceliklerin birçok yönünün vurgulandığı, ayrıca ihbar örneklerine inşa örneklerinden daha fazla yer verildiğine rastlanılmıştır. Buradaki temel gayenin ise Mekki surelerde genel olarak işlenen Allah'ın eşi benzeri olmadığını ortaya koyma, inanç ve ahlaki değerlere vurgu, ahirette hesap verme, mizan, sırat, cennet ve cehennem gibi metafizik olguları izah etme, önceki kavimlerin durumları ve benzeri hususlarda görülen eksiklikleri gidermeye yönelik muhatap kesimde ikna edici bir zihin dünyası oluşturma gibi noktalardan hareket edildiği düşünülmektedir. Araştırmanın önem ve ehemmiyeti ilgili mevzunun Allah'ın kadim kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in oluşturan surelerden biri olan Kaf suresinin bazı belagi yönlerini inkişaf etmekten neşet etmektedir. Ayrıca kelam ehramının zirvesi olan beligh Arapları benzerlerini getirememekte aciz bırakan Kur'ani uslubun birçok yönünü barındırıyor olmasa da bu ehemmiyeti daha bir belirgin hale getirmektedir. Makalede amaç Kaf suresinin belagat açısından bazı sırlarını izhar ederek Arap dili ile Kur'an-ı Kerim arasındaki insicamı tespit etmektir. Böylece surenin bu tarz icaz yönlerinin ortaya konması muhatapta büyük bir tesir meydana getirecek ve verilmek istenen mesaj sayesinde inanç yoluna bir katkı sağlanmış olacak ve alanla ilgilenen araştırmacılara ilgili sahada bir nebze de olsa yol gösterecektir.
Kaf suresinin barındırdığı belagat üslupları ihbar ve inşa özelinde nelerdir? Bununla birlikte bu beliğ lafızların ardındaki derin manalar ne şekilde ortaya çıkmıştır? İhbar ve inşa cümlelerinin kuruluş gayeleri surede ne denli işlenmiştir? Bu hususların tespit ve tayini araştırmamızın hedefini oluşturmaktadır. Bütün bunların yanı sıra araştırmamızdan mevzu bahis surenin ayet bütünlüğü gözetilmeden ilgili başlığa paralel olarak delil olabilecek ayetler tespit edilmeye çalışılmıştır. Yani sure başından sonuna ayet ayet irdelenmemiş, inşa ve ihbar özelinde alt başlıklar halinde ayette, surede o başlıklara delil olabilecek hangi ayet var onun tespiti ortaya konulmuştur. Böylelikle bazen bir ayet farklı birkaç başlık altında istişhat olarak, delil olarak getirilebilmiştir. Bunun neticesinde belagi yönün tafsilatına ayetin ilk geçtiği yerde değinilmiş, sonraki yerlerde ise sadece ayetin metni ve meali verilmekle yetinilmiştir. Dolayısıyla surenin serencamı gözetilmeden son bölüm farklı başlıklara ayrılmıştır. Yapacağımız çalışma neticesinde araştırma mevzusu yaptığımız sure hakkında belagi yönden bir çalışmaya rastlanılmamış, ancak Kaf suresini belagat yönünden inceleme konusu yapmamakla birlikte sadece tefsir yönünden inceleyen bir teze ve Kaf suresinin tefsiri isimli yani bir teze ve birkaç makale rastlanılmıştır. Ancak onlar da ihbar ve inşa özelinde bu sureyi irdelememişlerdir. Malum olduğu üzere belagat ilmi maani, beyan ve bedi ilminden oluşuyor. Maani sözün halin gerektirdiği duruma uygun olduğunu bildiren usul ve kuralları açıklayan ilim dalı olarak adlandırılıyor. Beyan ise aynı mananın birkaç değişik üslupla ifade edilmesinden bahseden ilimdir. Bedi ise manaya delaleti açık ve durumun gereğine uygun olan sözü lafız ve mana yönünden güzelleştiren söz sanatlarından bahseden ilimdir. Buna mukabil tevriye, iltifat, tıbak, mukabele, hüsnü taksim, tezyil, hüsnü iptida, hüsnü takallus, cinas, iktibas, tevriye, tazmin, seci ve muvazene gibi terimler lafzı hem şekil hem de mana yönünden güzelleştirici unsurlar olduğunu biz ilim dalını, belagat ilmini araştırırken bununla karşılaşıyoruz. Kıymetli dinleyiciler, belagat ilminde ihbar ve inşanın farklı tanımları var. Haberin tanımı zatı itibariyle doğrulanmaya veya yalanlanmaya muhtemel kelama biz haber diyoruz. İnşa bunun tam zıttı. Yani yalanlanmaya veya doğrulanmaya muhtemel bir kelam değildir İnşayı barındıran kelamlar. Haberi cümlenin kullanış gayeleri vardır. Bunlar temelde iki asli unsur üzerine ilka edilir, sunulur. Bunlar ya faidetul haber ya da lazim faidetil haber diye isimlendirilir terimsel olarak. Faidetul haber, muhatap kimsenin zihninde verilecek cümlenin içeriğiyle alakalı herhangi bir malumat yoksa buna faidetul haber deniliyor. Ancak muhatap kesim cümlenin içeriğini biliyor fakat mütekellim yani konuşan kimse onun da söylenecek cümlenin içeriğiyle ilgili bilgi sahibini olduğunu bildirme yönünde bir ifadeyi söylemeye çalışıyorsa biz buna lazimi faydatul haber diyoruz. İnşanın da talebi ve gayri talebi diye iki kısmı var. Bu kısımların içerisinde ise emir, nehi, istifham, temenni, nida diye kısımlar vardır. Yapılan araştırma neticesinde varılan sonuç şu şekilde özetlenebilir. Vahye dayalı olan kutsal metinlerde edebi üslubun tüm yönlerinin işlendiği bilinmektedir. Son ilahi vahyin aktarıldığı Kur'an-ı Kerim ile bu üslubun zirveye ulaştığı da ayrıca görülmüştür. Buradaki temel etkenin muhatap kitlenin edebi yönlerinin güçlü olmasına rağmen Kur'an'ın icazı hak karşısındaki aciziyetlerin ortaya çıkması, metnin kurgusal yapısındaki ifade gücünde yattığı da ortaya çıkıyor. Bu ifade gücü metne gizemli bir yapı kazandırmakla birlikte deruni manaların kalıbı olan bu lafızların Arap dili ve edebiyatını bütün söz sanatlarını içermesinin kaçınılmaz sonucudur. Kur'an-ı Kerim'in deruni manalarını ifade eden elfazın örgüsünde belagat ilminin bütün yönleri elbette ki mevcuttur. Lakin belagatın bütün konuları aynı seviyede işlenmemiştir.
Özellikle de ihbar ve inşa örnekleri cihetinden bakıldığında bu durum gözle görülür bir şekilde belirgin hale gelmektedir. Örneğin çalışmanın neticesinde görülmüştür ki haber daima hakiki mana üzerine gelmemekte, cümlenin siyakından anlaşılan farklı bazı gayelerde de kullanılabilmektedir. İnşa da aynı şekildedir. Nitekim içinde inşanın kısımlarından olan emir, nehi, istifham gibi cümleler de sürekli hakiki anlamları üzerinde olmamaktadır. Bazen mecazi manalarda kullanılabilmektedir. Dolayısıyla söylenmek istediğimiz şey şu: Kur'an-ı Kerim'in sır dolu manalarına, maksatlarına vakıf olmak için belagat ilminin kaidelerinden, esaslarından yararlanma zorunluluğu vardır. Çalışmamıza medar olan ve içerik açısından genel itibariyle yeniden dirilmenin imkan dahilinde olduğunu ispat etmeyi gaye edinen Kaf suresini incelediğimizde özellikle araştırmamızın mihverini oluşturan ihbar ve inşa cümleleri açısından edebi sözlerle tezyin edildiği görülmüştür. Buna mukabil tahassur üzülme, tevbih tahsir sakındırma, tezkir hatırlatma ve benzeri gayelerle kurulan ihbar cümlelerinin emir, nehi, istifham, taaccüp gibi gayelerle kurulan inşa cümlenin daha fazla yer aldığı görülmüştür. Buradaki temel saikin ise daha önce de dile getirdiğimiz gibi Kaf suresinde işlenen edebi yöndür. Bunun yanı sıra ölümden sonra yeniden dirilişle bunu inkar edenlerin ikaz edilmesi ve iman edenlerin çeşitli nimetler ile müjdelenmesi olduğu da düşünülmektedir. Öte taraftan peygamberlerine karşı gelen bazı toplulukların akıbetlerinin hatırlatılması, kavminin inkarcı ve yıkıcı tavırlarına karşı Hazreti Peygamber'e teselli ve güven telkin edilmesi, inkarcıların ahirette karşılaşacakları cezalar ve inananlara verilecek nimetler gibi konuların ihbari surette verilmesinin uygunluğu olduğu kanaati oluşmuştur. Dilin tüm inceliklerini mesajı iletme noktasında sonuna kadar kullanan surenin adeta Kur'an'ın bir hülasası mesabesinde özeti mahiyetinde olduğunu, bu durumunda ilgili belagi yönleri tespitte zor bir durum olarak görüldüğü müşahede edilmiştir. Bizler çalışmamız neticesinde, bu makale neticesinde bu alanda çalışma yapabilecek araştırmacıların yolunu aydınlatacak, bir nebze de onları ilmi çalışmada destekleyecek bir makalenin ortaya konulması arzuladığımızı bildiriyoruz. İnşallah bir fayda sağlar diye umuyoruz. Buradan herkese tekrar hayırlı günler diliyorum. İlmi sahada yapacakları tüm çalışmalarda, çabalarda başarı temenni ediyorum. Selametle kalın diyorum.